Değerli tarihseverler, videoda hoş geldiniz. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Evet, geçen Narin videosunda söylediğim gibi köy enstitülerini konuşacağız. Köy enstitüleri özellikle Türkiye'nin Cumhuriyet döneminin aslında unutulmuş olaylarından biridir. Yani saklı defterler arasında kalmıştır yani köy enstitüleri. Ama köy enstitülerinin özellikle konuşulması lazım. Ve köy enstitüleri Hasan Ali Yücel'in, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin en iyi eğitim bakanlarından olan rahmetli Hasan Ali Yücel'in girişimleriyle ve İsmail Hakkı Tonguç'un da desteğiyle olmuştu. Cumhuriyet ilk kurulduğu dönemlerde halkın büyük bir çoğunluğu köylerde yaşıyordu. Ve köylerde yaşadığı için çoğu köyde de maalesef öğretmen ve okul yoktu. İşte bunu sağlamak için köylere eğitim gelsin diye ve Türk halkı kültürlü ve bilinçli bir halk olsun diye ve eğitimli bir halk olsun diye ilk köy okulları kurulmaya başlanmıştı. Cumhuriyet döneminin ilk dönemlerinde, Atatürk döneminde zaten böyle bir proje vardı. <coughs> Ve Atatürk döneminde ilk olarak köy okulları başlamıştı. Ancak köy enstitülerinin asıl açılış dönemi 1940 zamanında. Yani Atatürk'ün döneminden 2 yıl sonra Hasan Ali Yücel tarafından köy enstitüleri projesi artık tamamen başlamıştı. Peki köy enstitüleri nerelerde açılmıştı? Biraz ondan bahsedelim. Ben özellikle buraya not aldım. Şimdi sizlere teker teker nerede var köy enstitüleri, nerede açılmış onlara bir bakayım. Ankara Hasanoğlan'da. En meşhuru Ankara Hasanoğlan. Bir gün gidip görmenizi isterim. Zamanında oraya kilit vurulmuştu. Ve biraz harap halde kalmıştı. Şimdiki halinde görmenizi isterim. Yani köy enstitülerinin aslında kapatılmasının ne kadar üzücü olduğunu oraya gittiğinizde anlamış olursunuz. Samsun Ladik, Antalya Aksu, Sakarya Arifiye, Trabzon Beşikdüzü, Kars Cılavuz, Eskişehir Çifteler, Diyarbakır Dicle, Adana Düziçi, Van Erciş, bakın Van'da bile kurulmuş. Kastamonu Gölköy, Isparta, Konya İrviz, Kırklareli Kepirtepe, İzmir Kızılçullu. Birazdan İzmir Kızılçullu olan köyün size birazdan değineceğim. Aydın, Kayseri, Erzurum, Pulur'da, Balıkesir, Savaştepe'de. Bakın neredeyse İllerimizin bir kısmında köy enstitüleri kurulmuş. <coughs> Ve köy enstitülerinin kurulması özellikle Türk öğrencileri için ve köy çocukları için çok önemliydi. Müzik dersi vardı köy enstitülerinde. Türkçe vardı, matematik vardı, tarih vardı, coğrafya vardı, kimya vardı, beden dersi vardı, hatta ziraat dersi bile vardı. Öğrenciler uygulamalı olarak tarlaya gidiyor, ziraat öğreniyorlardı. Köylerde oluyordu bu ya. Köy enstitülerinde oluyordu bu. Ardından sosyoloji vardı, pedagoji vardı, psikoloji vardı. Daha neler neler. Yani birçok meslek vardı. Köy enstitüleri için. Birçok meslek, birçok ders. Ve bu köylerde yapılıyordu ya. Köylerde. Şehirlerde değil. Öğrenciler köylere gidiyordu. Bir kısmı. Köyde olanlar zaten yaşadıkları köyde yer varsa orada hızlıca hemen gidiyorlardı köy enstitülerinden öğrenim görmeye. Hafta sonları ve yaz tatili olduğu zaman ya da özel bayramlarda olduğu zaman <clears throat> insanlar memleketlerine gidiyorlardı. Oradaki haksızlıklara karşı çıkıyorlardı. Tabi böyle olunca köy enstitülerine tabi eleştiriler oldu mu? Oldu. Allahsız nesiller yetişiyor dediler. Komünist nesiller yetişiyor dediler. Ve köy enstitüleri büyük bir eleştiri yağmuruna tutuldu. Tabi bu eleştiri yağmurunun üzerine Marshall Planı ve Truman Doktrini de eklendiği zaman artık köy enstitüleri maalesef kötü bir sona doğru yaklaşıyordu. 1946 yılından sonra, yani Hasan Ali Yücel Eğitim Bakanlığı'ndan ayrıldıktan sonra İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığı döneminde maalesef ilk köy okulları, yani köy enstitüleri kapanmaya başlamıştı. Öğretmen okullarına çevrildi ilk önce, sonra yavaş yavaş kapanmaya başlandı. En son Adnan Menderes dönemine geldiğimiz zaman, Demokrat Parti dönemine geldiğimiz zaman artık yani ortada köy enstitüsü falan kalmadı. Bitti yani, hepsini kapattılar. Ancak buna CHP döneminden başlanmıştı zaten. 1946'dan başlayarak 1950'lere ve 50'lerin ortalarına kadar sürmüştü bu. Adnan Menderes döneminde artık köy enstitülerinin sonu gelmişti. Köy enstitüleri bitirildi. Neden? Bu ülke gelişmesin, bu ülke güçlenmesin, bu halk cahil kalsın diye köy enstitülerine demediklerini bırakmadılar o dönemde.
Neticede maalesef Türkiye gelişecekken o dönemde köy enstitülerinin kapanmasıyla artık maalesef sıkıntılar baş göstermeye başlamıştı. İzmir'deki örneğini vermek istiyorum sizlere. <clears throat> İzmir'deki köy enstitüsü daha Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında orada bir Amerikan koleji bulunuyordu. O Amerikan kolejinin arazisi satın alındı. Bakın el konmadı. Satın alındı. Oraya İzmir'deki köy enstitüsünü kurdular. Daha sonra ne oldu biliyor musunuz? Adnan Menderes döneminde orası kapatıldı ve yine Amerikalılara verildi. Orada köy enstitüsü yıktırıldı. Zaten önce de Amerikan Kolejiydi. Köy enstitüsü yapıldı ve yine Amerika'ya devredildi. Hatta şu an orası NATO'nun karargahı oldu ya. NATO'nun karargahı. Adnan Menderes'i severim ama yaptığı en büyük hatalardan biri köy enstitülerini kapatmasıydı. Ya. İşte köy enstitüleri kapatıldığı için maalesef ülkemiz, hani derler ya bir günde cahil kaldık diye, öyle değil ama bir süre hakikaten ülke cahil kaldı. Eğitimsiz bir kitle oluştu ve köy enstitülerinde okuyan nesiller maalesef artık kayboldular. Eğer ki köy enstitüleri devam etseydi, kapatılmasaydı bugün Türkiye belki de çok başka bir noktaya gelecekti. Yani Hasan Ali Yücel'in çabaları, Atatürk'ün öğrenim için, eğitim için çabaları köy enstitüsünün kapatılmasıyla maalesef sona ermişti. Amerika'nın baskısıyla, Marshall planıyla ve Truman doktriniyle beraber üstüne üstlük köy enstitülerine eleştiriler gelince doğal olarak maalesef Türkiye'de eğitim orada bitmiş oldu. Yani Türkiye o dönem Amerikan baskısına ve o dönemin muhalif kitlelerine dayanamamıştı. İsmet İnönü döneminde CHP oy kaybedecek diye köy enstitüsünü kapatmaya başladılar ya. CHP oy kaybedecek diye. 1946'da seçimler yapıldı. CHP iktidarı kaybetmedi ama berbat bir oy almıştı. Ya. Köy enstitülerini CHP'nin oy kaybetmesine bağladılar. Eğer ki dediler biz köy enstitüsünü kapatmazsak CHP oy kaybedecek dediler. Böyle bir şey olabilir mi? O dönemin CHP'si Atatürk'ün uğraştığı eğitim için, Hasan Ali Yücel'in uğraştığı eğitim için maalesef berbat bir hale getirdiler. Yani 1946 ile başlayan kapatılma süreci 1954'te son bulunca bir daha köy okulu möy okulu kalmadı zaten ülkede.
Yani köy enstitüleri kapatılmasaydı emin olun bugün köylerden çıkanlar çok farklı bir Türkiye'yi oluşturacaktı o dönem için. Ama maalesef kader o ki köy enstitüleri kapatıldı ve Türkiye sayısız belalarla uğraştı. Yani İşte geçmişte yapılan hataların sonucu maalesef böyle oluyor. Evet, tekrardan muhabbetlerimi sunuyorum.